Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, pazar günü gerçekleştirilecek olağanüstü genel kurul öncesi Dikilitaş Projesi ile ilgili açıklamalarda bulundu. Serdal Adalı'nın sözleri şu şekilde: Dikilitaş'taki on beş dönüm arazimizin yanı sıra kulübümüze tahsisli beş dönüm araziyi de satın alarak yirmi dönüm alan üzerine Emlak Konut ile büyük bir gayrimenkul projesi gerçekleştireceğiz. Üstüne basa basa tekrar ediyorum, malımızın satıldığı kesinlikle doğru değil. kırk senedir Beşiktaş'a gelir getirmeyen bir yeri, gelir getirecek bir duruma getiriyoruz. beş dönümde satın alarak ek yer kazandırıyoruz. Burası, Fulya'da geçmişte yapılan projeyle karıştırmasın. Burada bir müteahhitle anlaşıp yüzde yıl yap sat yapmıyoruz. Bir arsamız var. Bu arsamıza izinleri alsın diye Emlak Konut ile anlaşma yapıyoruz. Emlak Konut ihale yapıyor, müteahhiti seçiyor, finansmanı sağlıyor. Tüm bu işlerden toplam ciro üzerinden yüzde sekiz pay alıyor. Bu tip projeler arasında inşaat maliyeti de yüzde yirmi iki ile yüzde yirmi beş arası bir rakama ulaşıyor. Biz malımızın bir inşaat yaptırıyoruz. Malımızı kimseye verdiğimiz yok. Daire ve ticari alanların satışını da Emlak Konut ile projeye dahil etmek istediğimiz Ziraat Bankası yapıyor. Banka ve devlete olan borçlarımız öncelikli kapanmak üzere tahsil edildikten sonra geri kalan tapular yine bizim. Tekrar ediyorum, Fulya'daki gibi yap-sat projesi değil. Paramızla inşaat yaptırıyoruz. Biz bu yetkiyi sadece bankaya ve devlete olan borçlarımızla faizli borçlarımızı kapattırmak için istiyoruz. Ben yetkiyi, bu faizi durdurmak için istiyorum. Senelik ödediğimiz bu elli milyon euro ile rakiplerle mücadele edebilmek için kaliteli bir takım kurmak istiyoruz. Rakiplerle arada açılan mali makası kapatmak için istiyoruz. Rakiplerin bir futbolcuya senede on beş ila yirmi milyon euro ödediği ortamda aynı kalitede futbolcu topluluğu oluşturmak için istiyoruz. Bu projeden gelen gelirin tamamı faizli borçların kapanmasında kullanılacak. Geri kalan tapuları da kasamıza koyacağız. Bu projeye vereceğiniz onay, Beşiktaş küçük olsun ama benim olsun diyenlere ya da alttan alta Beşiktaş'ı yabancı sermayeye teslim etmeye hazırlayanlara en büyük cevap olacaktır.